2002'den beri tersine konuşuyorum.
Terso Kemal olarak geçiyor abimiz.
Evet.
Her şeyi tersten söyle söylüyormuş.
Evet, doğrudur. Düz ortada.
Kaleoğlu mağarasının tarihiyle ilgili ne var?
Kanal ayrı, burası ayrı.
Bura işletmenin mağarası.
Evet. İşte benim orası, orası ayrı, burası ayrı.
Hı
Hırya sarıp, dışarı arım. Hırya, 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 ayrı ayrı.
Evet.
Evet.
Kahvelerin özelliği ne? Kömürde yapılması mı sadece?
Evet, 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 evet.
Yaş kaç?
62. İki şimsal.
Maşallah.
Maşallah hiç hiç göstermiyor.
Evet, Allah şam. Dışarı versek ki. Maşallah Allah şam.
Bu yeteneğinizi keşfettiniz?
Nasıl fark ettiniz? Evet.
Önce 2002'de dizi okudum, sonra tersinde okuyor okuyor öğrendim. Kafama yer ettim. Rahmetli Savaş'a geldi, haberim yoktu ortada.
Aa!
Evet evet, şu, şu ortada geldi haberim yoktu. Bana geldi haberim yoktu.
Hı hı.
Sizler geldi haberim yoktu. Kaç sayfa haberim, haberimi yoktu. Ondan sonra önce dizi okudum, sonra tersine okuyor okuyor öğrendim. Kafama yer ettim.
Çok değişik, ilgi.
Ben merak meselesi, merak, yetenek meselesi, merak meselesi.
Evet evet yani bunu fark etmek de
Nak kerem, nak kerem, meraktan meraktan. İstersen kenarı, yetenek meselesi. Nah ile ihrat.
çok
İhrat nah ile. Tarihi yenihan.
çok iyi. Farklı bir dil gibi değil mi aynı?
Atsı, atsı tayak icap hak kahveci payası.
Evet kahveci Fayat Usta'nın tersten söyledi.
Evet, evet. Evet. Doğrudur, huzur ol. Evet.
Biz de dinledikçe anlarız o zaman.
Evet, evet, doğrudur. Huzur ol, evet, evet.
Buraya gelmek isteyenlere ne söylersiniz? Gelsinler mi? Kahvenizi
Yalnız sen pıkıç pıkıç. Çıkıp çıkıp gelsinler. Yalnız kap, anılar neler hak, kahvelerin tadına baksınlar. İsekre herkesi bizim elçe bekliyoruz. Ana hinay ihrat. Tarihi yeni ana bekliyoruz herkesi.
Vay çok güzel.
Çıkıp, çıkıp gelsinler diyorum. Yeni ana bekliyoruz diyorum.
Biz de yavaş yavaş anlamaya başladık.
Evet. tabii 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 tabii. İyi bak iyi bak.
Tamam teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim ne demek.